Fenerbahçe'de gidecekler şekillenirken transferler de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Kadro planlamasının ilk bölümünde squad mapping yöntemiyle birlikte kimler gitmeli, takımdan gidecek oyuncuları maliyetlere, yaşlara göre ve kadrodaki ihtiyaçlara göre belirlemiştik. Bu kez hızlıca gitmesi gereken isimleri yine belirleyeceğiz. Ardından Fenerbahçe ile ismi geçen futbolcularla yeni bir kadro oluşturmaya çalışacağız. Tabii ki kadro oluştururken yaş ortalaması, mevki dağılımı ve bütçelemeye de dikkat edeceğiz. Beğeni butonuna bastıysanız ilk olarak kadrodaki isimlerle birlikte başlayalım. İlk olarak önceki videoda gitsin kalsın dediğim isimlere hızlıca bakacağız ama Fenerbahçe'nin nasıl bir dizilişte oynayacağını bilmek şu anda çok zor. Serdar Ali Çelikler'in haberine göre 4-3-3 ya da 3-4-3 sistemi üzerinden gitmeyi düşünüyormuş Mourinho. İkisini de kullanacakmış. Zaten bu iki sistemin arasında bir tane stoperin beke evrilmesi var sadece. Ancak 3-4-3 derken 3-4-2-1 gibi 2 10 numaralı bir sistem de olabilir. Çünkü Talisca'nın da konuşulan başka isimlerin de kanattan ziyade merkeze yakın oynadığını biliyoruz. İlk olarak isterseniz mevki mevki eldekilere bakalım, sonrasında zaten konuşulan isimlere bakacağız dediğim gibi. Kalede ilk isim Livakovic. Fenerbahçe'nin oyuncudan çıkmak istediğini biliyoruz. Yaptığı bazı hatalarla birlikte Fenerbahçe taraftarının gözündeki kredisini kaybetti. Ancak Fenerbahçe'nin istediği 7 milyon euroluk bir bonservis bedeli olduğu söyleniyor ve şu anda açıkçası çok da fazla teklif yok. Sevilla ve Monaco'nun ilgilendiğini gördüm şu ana kadar. Mourinho da birazcık gözden çıkarmıştı ama şu anda elde kalacak gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi Fenerbahçe satmak istiyor ve yerine biz yine de isim bakıyor olacağız. İrfan Can mutlaka kalacaktır. Önüne bir oyuncu transfer edilirse o zaman ayrılmak istediğine dair bir haber görmüştüm. Ancak İrfan Can'dan Fenerbahçe'nin çıkmak isteyeceğini sanmıyorum. Zaten ben olsam Livakovic İrfan Can ikilisiyle ilk aşamada devam ederim. Kalenin şu an bir öncelik olmadığını düşünüyorum Fenerbahçe için. Çıkan isimlerle birlikte değerlendirilme nedenini daha iyi anlayacaksınız. Ertuğrul ise 3. kaleci olarak oynadığı maçlarda pek başarılı değildi. Bence kesinlikle gönderilmesi gerekiyor. 3. kaleci ise Furkan olabilir. Altyapı kontenjanı olduğu için Avrupa'da zaten kadroyu dolduracaktır ama onun yerine de altyapıdan çıkmış başka kaleciler konuşuluyor. Burada Tarık Çetin var. Rizespor'la sözleşmesi bitmişti. Yine Ertuğrul Taşkıran ve Volkan Babacan da Fenerbahçe altyapısından çıkan kaleciler olarak kadroya dahil edilebilir diye konuşuluyor. İsimler kısmında zaten konuşacağız bunları. Stoper bölgesi ise oldukça kalabalık ve ona rağmen daha da transfer yapacak Fenerbahçe. Sol stoperde Yusuf, Emir ve Djiku da daha çok sol stoper olduğu için onu koyduk. Yusuf'a Marsilya ve Bologna'nın ilgisi olduğu biliniyor ancak Fenerbahçe 20'nin altına bırakmak istemiyor. Bence Fenerbahçe üçlü de oynayacaksa Yusuf kadroda net olarak kalmalı. Sonuçta altyapı kontenjanı olabilen iki isimden bir tanesi Yusuf. O yüzden mutlaka takımda tutulması gerektiğini düşünüyorum. Emir Ortakaya ise yine kiralık olarak gidecektir. Zaten çok da fazla bir performans gösteremedi gittiği yerde. Djiku ise benim beğendiğim bir oyuncu ancak Mourinho çok fazla kullanmadı ve kullandığında da oynamadıkça formu birazcık düşmüştü. Fenerbahçe muhtemelen oyuncudan bonservisli ya da bedava olarak çıkmak isteyecektir. Sağ tarafta ise Çağlar, Carlos, Becao, Omar Fayed, Yiğit Efe Demir ve Yiğit Fidan var. Çağlar Türk olduğu için zaten kadroda muhtemelen kalacaktır. İyi de bir bonservis verilmişti. Carlos yaş ve bonservis olarak zaten alınırken de eleştirmiştim ve bu yaşa bu bonservis verildikten sonra aynı şekilde satılması çok zor olduğu için mecburen bence kadroda kalacak ve ben abartıldığı kadar da kötü olacağını sanmıyorum. Sakatlık dönüşü iyi bir kamp geçirirse Carlos Fenerbahçe'de 11 seviyesinde olacaktır.
Becao ise hocanın da beğenmediği ve çıkılması gereken bir oyuncu ancak o da çok uzun zamandır sakat ve sakatlıktan dolayı çıkmak birazcık zor olacak. Fayed de yine artı 2 kontenjanına genç oyuncu, genç yabancı oyuncu kontenjanına girebiliyor. Ama Duran'ın da geldiği söyleniyor. Ben video çekerken resmileşmemişti. Forvet kısmında konuşacağız. Mimovic'in de bu kategoride olduğunu düşünürsek bence burada Omar Fayed'e gerek yok. O yüzden satış ya da kiralama düşünülebilir. Yine Yiğit Efe Demir ve Yiğit Fidan da kiralık olarak takımdan ayrılacak diye tahmin ediyorum. Ancak bu ikiliyi şimdilik bir kenara not alın çünkü altyapı kontenjanı için düşünülebilir. Avrupa'ya yazarken dediğim gibi sadece 2 tane altyapı oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Tabii burada sadece 3 isme kalsın dediğim için hem sol stoper oynayabilecek hem de üçlü savunmada merkez stoper oynayabilecek bir oyuncu transferi gerekiyor ve onun için de tabii ki geçen sezonu birlikte tamamlayan Skriniar konuşuluyor. Yine onunla ilgili stoper konuşacağımız kısımda konuşuyor olacağım. Fenerbahçe'de iki bek bölgesi de bence en komple yerler. Sol bekte Oosterwolde, Levent ve Ahmet Necat Aydın var. Oosterwolde ile devam edilecek, ilgi var başka kulüplerden ancak sözleşmesinin yenilendiği söyleniyor. Hem sol bek olarak hem de sol stoper olarak Fenerbahçe kadrosunda ilk 11 oynayabilecek düzeyde bir oyuncu. Sakatlık dönüşü bir sıkıntısı yoksa buraya bir transfere gerek yok. Çünkü Levent Mercan da hem Türk oyuncu hem sol bek hem de sol stoper olarak da denendi ve bence performansı o kadar kötü değildi. Sadece burada ferdi kiralama gibi bir fırsat çıkarsa Levent Mercan kiralık olarak gönderilebilir. Onun haricinde bence takımda kalmalı. Ahmet Necat ise kiralık gittiği yerde çok fazla oynayamadı ve bence Fenerbahçe'nin kadrosundan çıkarması gereken bir oyuncu. Sağ bekte ise Mert ve Mimovic var. İkisiyle de muhtemelen devam edilecektir. Mimovic hem kanat bek olarak oynayabilir hem de sağ bek olarak oynayabilir. Aynı şekilde Mert de hem sağ stoper olarak oynayabilir hem de sağ bek olarak oynayabilir. Sağ bekte çok fazla beğenilmiyor Fenerbahçe taraftarı tarafından ama ben sağ stoperde oldukça iyi olduğunu düşünüyorum ve fazla eleştirildiğini düşünüyorum. Mimovic'ten çıkıp da yerine başka bir 2003 kontenjanı alma gibi bir plan yoksa bu ikiliyle devam edilecektir burada. Orta sahada ise birazcık daha fazla sirkülasyon olması gerekiyor gibi. Buradan sonra zaten işler karmaşıklaşıyor Fenerbahçe'de. O yüzden futbol akıl katma yolculuğumuzda abone olursanız gelecek videolarda daha da net kadrolar üzerinden konuşuyor olacağız. 6 numarada Amrabat, Bartu ve İsmail var. Amrabat zorunlu opsiyonla birlikte toplamda 14 milyon euroya mal oldu Fenerbahçe için ve 8-10 milyon euro gibi bir teklif verirse ben direkt çıkarım. Çünkü Mourinho'nun oyununda Mourinho sürekli kullansa da özellikle üçlü savunmada ben birazcık aksadığını düşünüyorum. Yani ona çok gerek olmadığını düşünüyorum. Orada daha dinamik bir orta saha gerekiyor Fred'in yanına. Zaten Amrabat'la ilgili Acun Ilıcalı da yönetimden ayrıldıktan sonra biraz yönetim transferi oldu ve Mourinho'nun çok fazla ilk başta istemediği söylenmişti ama Mourinho niye oynatıyor buna rağmen anlamış değilim. Burada net bir şekilde gitsin demek çok zor Amrabat'a. Başka bir isimle birlikte söyleyeceğim bunu. Çünkü yabancı sınırından dolayı orta sahadan Fenerbahçe'nin oyuncu boşaltması gerekiyor diye düşünüyorum. Tam da bu yüzden Bartu'nun gitmesi aslında çok da iyi olmayacak bence. İsviçre'den Zürih oyuncuyla ilgileniyor ve muhtemelen gideceği söyleniyor. Herhalde kadroda zaten düşünülmüyor. O yüzden geçiyorum. İsmail ise Shakhtar ilgisi vardı. Arda Turan takımını almak istiyordu. Ancak yerli olmasıyla ve tempolu çift yönlü oynayabilmesiyle bence takımda kalması gereken bir oyuncu. Yani şöyle bir durum var. Jose Mourinho hiç oynatmıyordu neredeyse. O yüzden kalırsa yine oynayacak mı oynamayacak mı onu iyi tartması gerekiyor Fenerbahçe yönetiminin.
8 numarada ise Fred, Zajc, Mert Hakan, Aziz Eren Balaban ve Efekan Karayazı var. Zaten Aziz Eren'e kiralık demiştik. Efekan'ı da burada kadroya ekledim. Efekan da bence kiralık olarak ayrılacaktır. Zajc ise buradaki bence göndermesi en zor isim zaten, yani neden sözleşmesi bitmişken yeniden sözleşme yapıldı, devam edildi anlamadığımız işler. Sonunda kiralanmıştı biliyorsunuz. O yüzden Fenerbahçe'nin çıkması zor olacak bir isim. Mert Hakan da yine birazcık durumu karışık. Bence orta sahada Türk oyuncu da lazım olduğu için kadroda kalacaktır ama normal şartlarda ben daha iyisi bulunduğu zaman kadroda olmasına gerek duyulmayan bir isim olarak bakıyorum. Fred'i ise çok tartışmaya gerek yok. Mutlaka kalması gereken bir oyuncu olarak görüyorum. 10 numarada Talisca, Szymański ve Emre Demir var. Talisca burada mecburen kalacak. Bir yıllık daha sözleşmesi var ve yani yaklaşık 15 milyon euro maaş verildiği söyleniyor. Al Nassr'daki maaşının karşılandığını söylemişti Yağız Sabuncuoğlu. Ancak Duran'ın da olduğu ve 4-3-3 sisteminde oynanacağı düşünüldüğünde Talisca'nın tam nasıl konumlanacağını ben çıkaramıyorum. Çünkü kanat olarak hani Süper Lig'de belki olabilir ama Avrupa maçlarında kanat olarak temposunun yeterli olacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda o da sürekli kaleyi düşünen bir oyuncu. Duran da sürekli kaleyi düşünen bir oyuncu. Orada merkezde iki tane böyle hani pastan ziyade, asistten ziyade direkt kaleye gitmeye çalışan oyuncuyla Fenerbahçe rakip açmaya çalışırken biraz zorlanabilir. Ama dediğim gibi sözleşmesi olduğu için kesin olarak kadroda devam edecek diye düşünüyorum. Szymański ise teklif varsa gönderilir diye düşünülüyordu ancak hala net bir teklif görmedik. Haziran'da Lazio'dan 15 milyonluk bir teklif var deniyordu. Daha sonrasında Napoli'nin ya da diğer İtalyan kulüplerinin de ilgisi olduğu söylendi. Ancak burada eğer oyuncu da kalmaya ikna edilirse bence kalmalı diye düşünüyorum. Çünkü Amrabat gidebilirse, ben burada Amrabat'ta birini daha söyleyeceğim demiştim. Szymański bu. Amrabat ve Szymański ikilisinden biri giderse yerine bir orta saha alınmalı diye düşünüyorum. Ancak Szymański'nin avantajı hem 8 numara hem 10 numara hem de sol kanat bek mevkisinde doldurabilir olması. Fakat Amrabat yeni alındığı için satılamazsa o zaman Szymański'ye gelen teklifleri değerlendirmekte bir sıkıntı görmüyorum. Emre Demir ise alt liglerde bile tutunamadı. O yüzden ya kiralanacaktır ya da artık oyuncudan çıkılacaktır diye tahmin ediyorum. Geçelim sol kanada Oğuz Aydın, Lincoln ve Bora Aydınlık var. Oğuz'la devam edilecektir. Zaten yerli olması çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda Avrupa'da da Türkiye altyapılı olarak yazılıyor. Özellikle kışın çok formdayken birçok takımın istediği konuşuluyordu. Ancak sonrasında devamı gelmedi ve şu anda zaten kadroda kalacak gibi gözüküyor. Lincoln Henrique ise nasıl çıkılacak bilmediğim bir oyuncu. Belki Fenerbahçe para vererek gönderebilir ya da işte Hull City'ye falan gönderilebilir diyecektim ama Hull City'de galiba transfer yasağı gelmiş. O yüzden Lincoln Henrique'den Fenerbahçe nasıl çıkacak bilmiyorum. Zajc'la benzer bir durum var burada. Bora Aydınlık'sa yine kiraya gidecek diye tahmin ediyorum. İkinci ligde pek tutunamamış. Muhtemelen bir kere daha kiralama denenir. Ondan sonra Fenerbahçe olmuyorsa oyuncudan çıkar zaten. Sağ kanatta İrfan Can Kahveci, Burak Kapacak, Cengiz Ünder, Emre Mor, Emirhan Arkutçu ve Arda Akgün var. Burada İrfan Can'la ne olursa olsun devam edilecektir. Hem 10 numara da oynar, çok gerekirse 8 numara da oynar. O yüzden devam edilecektir. Her ne kadar Mourinho neden bilmediğim bir şekilde çok fazla tercih etmese de İrfan Can'ı. Burak Kapacak bir yıllık sözleşmesi kaldı. Bir şekilde çıkılması gereken bir oyuncu. Yine Cengiz Ünder, yani buradaki çıkılması en sıkıntı oyunculardan bir tanesi. Çünkü maaşı da yüksek Cengiz'in ama bir şekilde bir takıma, Türk takımına kiralanacaktır ya da belki MLS'e gönderilecektir diye tahmin ediyorum.
Emre Mor'da da Süper Lig'den bazı kulüplerin ilgisi mutlaka vardır ve oraya da kiralık ya da satış olarak gidecek diye tahmin ediyorum Emre Mor'da. Emirhan Arkutçu ise burada daha önce eklemediğim isimlerden bir tanesi. İkinci ligde 1500 dakika yaklaşık süre almış ve 7 gol 4 asist yapmış. Bence hiç fena değil bir genç kanat oyuncusu için. O yüzden geniş kadroda belki altyapı kontenjanı olarak bulunabilir. Ancak ilk 25'e yazacağımız bir oyuncu değil tabii ki. Eğer oynayacağı bir yer bulunursa yine kiralık olarak da gönderilebilir. Arda Akgün ise kirada da çok başarılı olmamıştı. O da tekrardan kiralanacak diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla burada hem sol kanatta hem sağ kanatta Fenerbahçe'nin yine transfer ihtiyacı olacaktır ama esas en çok konuşulan tarafa tabii ki santrafor bölgesine geçelim. Şimdi burada ben 4 Temmuz gecesi bu videoyu çekiyorum ve dolayısıyla şu anda Jhon Duran'la ilgili resmi bir imza yok. Ancak Jhon Duran var gibi düşünebiliriz. Yaklaşık 20 milyon euroluk bir paket olacağı söyleniyor Jhon Duran'la ilgili kiralık olarak. Ayrıca bir de opsiyonu varmış ancak opsiyonun alınmasını imkansız olarak söyleniyor. Burada muhtemelen Fenerbahçe bütün kiralama ücretini takımına ödeyecek. Takımı da oradaki vergi dilimi daha düşük olduğu için oradaki maaşı ödüyor olacak. En-Nesyri ile ilgili ise tabii ki son dönemde çok fazla tepki vardı ve doku tutmadı. Oyuncu da gitmek isteyecektir diye tahmin ediyorum. Suudi Arabistan satılmaya çalışılıyordu. 30-40 milyonlar olursa gerçekten muazzam olur. Ancak satılmadığı durumda ikinci bir santrafor olarak ben birazcık lüks olduğunu düşünüyorum. Cenk Tosun da muhtemelen takımda Türk olduğu için kalacaktır. Yani Mourinho sürekli ben çok seviyorum Cenk'i, oynatmadığım için üzülüyorum falan diyordu. Ancak yine oynatacağını çok fazla sanmıyorum. Yine de Türk oyuncu olarak durması mantıklı gözüküyor. Son olarak bir de Çağrı Fedai var. O da yine tekrardan kiralanır diye düşünüyorum. İkinci ligde çok fazla süre şansı bulamamıştı zaten. Bu arada Fenerbahçe'de kiralık oyuncuların dışında bazı takımlara gitmiş ancak geri alma opsiyonu alan oyuncular var. Yani bonservisiyle gitmişler ama geri alma opsiyonları var. Bunlar çok fazla olduğu için ve karışık olduğu için o noktaya girmeyeceğim. Sonuçta Fenerbahçe'nin oyuncusu değiller. O yüzden şu an kalsın dediğim oyuncularla birlikte mevki mevki nerelere transfer yapılmalı ona bakalım. 3 kaleci için Livakovic'in gitmesi düşünüldüğünde bir tane transfer İrfan ve Furkan ya da bir tane daha 3. kaleci konuşuluyor. Burada transfer İrfan ve bir tane daha transfer olarak yazalım ama burada bir değişiklik yapmamız gerekecek birazdan kalecileri konuşurken. 2 sol bek Oosterwolde, Levent, 2 sağ bekte Mert Mimovic devam edebilir demiştik. Stoper'de 3 tane oyuncu var. Çağlar, Yusuf, Carlos, bir de transfer olacağını söylemiştik. Orta sahaya 5 kişi yazdım. Fred, İsmail, Mert Hakan var. Bir de onun dışında Szymański ya da Amrabat'tan bir tanesi olacak. Yani ikisi bir arada yabancı sınırından dolayı tutmuyor. Ben burada Szymański'yi tutarım demiştim. Bir de transfer gelmesi gerekiyor. Çünkü özellikle Fred'in yanına bence bir tane orta saha mutlaka gerekiyor. 10 numaraya sadece bir oyuncu yazdım. Çünkü daha çok 4-3-3 ve 3-4-3 konuşulduğu için burada sadece Talisca olacak. Sol kanada ise 3 isim yazdım. Çünkü bunlardan bir tanesi aynı zamanda kanat bek gibi bir oyuncu olması lazım. Şimdi dedik ya 3-4-3 oynayabilir Fenerbahçe diye. Orada Oğuz Aydın'ı mesela yazdık. Szymański'yi sol kanat beki yazabiliriz. İşte aynı şekilde Mimovic'i sağ kanat bek yazabiliriz. Ama iki kanatta da kanat bek gibi oynayabilecek bir oyuncu daha lazım bence. O yüzden Oğuz'un yanına iki tane daha transfer yazdık. Bunlardan bir tanesi kanat bek olarak düşünebilirsiniz. Sağ kanatta ise İrfan'ın yanına bir transfer yazdık. 3 forvet için de Cenk'in yanına Jhon Duran, bir de yanına bir tane daha transfer olarak düşünebilirsiniz. Çünkü En-Nesyri'nin gideceği konuşuluyor. Ancak bu oluşturduğum 25 kişilik kadronun içerisinde şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi sadece 2 tane Fenerbahçe kulübünden altyapılı oyuncu çıkmış durumda. Yusuf'la 3. kaleci. Dolayısıyla burada 2 tane daha altyapılı oyuncu gerekiyor. Ya da Avrupa'ya kadro verirken 25 değil 23 kişi yazıyorsunuz. Burada da kadroya yazılmayacak isimler bence Levent Mercan ve Mert Hakan olur. Ancak eğer ki bir transfer yapılırsa 3. kaleci için bir Fenerbahçe altyapılı oyuncu isim düşülüyor ama bu bir şey etkilemez çünkü zaten Furkan da Fenerbahçe altyapılı. Onun haricinde kadrodaki isimlerden Emir, Yiğit Efe kadroya yazılabilir. Kayseri'den Gökhan Sazdağı, Al Ahly'den Merih geri getirilebilir. Ferdi'nin ya da Arda'nın kiralık opsiyonları düşünebilir ama Arda'nın kiralık geleceğini hiç sanmıyorum. Ferdi de sakatlık sonrası zaten oynayabilirse oynayabilir yani. Brighton'da da oynayabilir. Ama sakatlık durumu devam edecekse zaten Fenerbahçe'ye gelmesinin de bir faydası yok. Oyuncunun kariyeri açısından da ben zaten çok doğru bulmam. Böylelikle Capology ve muhabir açıklamalarına göre yaklaşık 80 milyon euroluk net maaş bütçesi var Fenerbahçe'nin ve Şampiyonlar Ligi'ne gidilmeyecekse çok yüksek bir bütçe bu. Bu bütçenin bence 50 milyonlara düşmesi gerekiyor. Ancak Ali Koç'un söylediğine göre 4 tane Skriniar seviyesi transfer gelecek ve bu şekilde zaten imkansız, hatta daha da yükselecek. 90-100'lere falan çıkacak bence. Buradaki tek avantaj Saint-Maximin, Tadic, Dzeko gibi çok maaş alan oyuncuların zaten takımdan ayrılmış olması. Onlarla birlikte ve benim de gitmeli dediklerimle birlikte bütçe yaklaşık 45 milyon eurolara düşüyor. Ancak konuşulan isimlerin de bütçeleri bir hayli yüksek ve gelen oyuncularla birlikte maaşları da konuşacağımız kısma geçelim. Kalede Deniz Eren Dönmezer konuşulan isimlerden bir tanesiydi. Genç geleceğe yatırım için konuşuluyordu. Alınıp kiralanabilir zaten. Çok genç dediğim gibi. Lucas Perri eğer Livakovic gönderilecekse onun yerine böyle fanteziye girmeye gerekecek bir kaleci değil bence. Alex Meret ise sözleşmesi uzadığı için imkansız gibi gözüküyor. Emi Martinez yine Fenerbahçe hem de Galatasaray için konuşulan isimlerden bir tanesi. Maaşı 5 milyon euro artı Aston Villa'nın istediği de büyük bir para var. Dolayısıyla ben bu kadar büyük bir yıldız kaleci getireceğini sanmıyorum Fenerbahçe. Yani esas parayı buraya harcayacağını sanmıyorum. Yoksa gelirse tabii ki çok iyi olur. Mile Svilar da Belçika altyapılı Sırbistan milli takımını seçmiş ama şu anda iki tarafta da oynamıyor. Ve Fenerbahçe'nin hani Hırvat milli takımının kalecisi varken onu gönderip de kendi milli takımında oynayamayan bir kaleci getirmesi bence çok mantıklı olmaz. Son olarak Leeds'in kalecisi Meyle var. Ben oyuncuyu beğeniyorum. Çok uzun, ayağı da iyiydi yanlış hatırlamıyorsam ama mentali gerçekten kötü ve çok hata yapıyor diye Leeds'liler de artık bu oyuncudan çıkalım, değiştirelim demeye başlamış. Championship'teki takımın taraftarını istemediği bir kaleciyi almak da çok mantıklı olmaz bence. Türklerde ise Uğurcan Çakır ismi çok geçmişti. Kaleye Türk koyalım sonrasında rahatlayalım gibi bir düşünce vardı Mourinho'da. Çünkü az önce bahsettiğim şekilde orta sahada Amrabat, Szymański sorunsalı gibi şeyler de yaşanmazdı. Ama Trabzon tarafı net bir şekilde bu transferi reddetti ve Uğurcan şu anda gelmiyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bunun dışında Fenerbahçe altyapılı 3. kaleci girişimleri var. Ertuğrul Taşkıran, dediğim gibi Tarık Çetin ve Volkan Babacan isimlere geçiyor. Burada da dediğim gibi yani Furkan'dan çıkıp da onları koymanın çok bir avantajı yok. Ama ben burada en azından boşta olduğu için, hani ekstra bonservis ödenmeyeceği için Tarık Çetin'i alır. Normal eldeki diğer iki kaleciyle devam ederim. Furkan'ı da kiralarım yani. Stoper'de Tuta, Laporte, Alexandro, Niakate, Mukiele ve Merih Demiral isimleri gördüm. Açıkçası Merih gelse müthiş olurdu. Çünkü Çağlar Merih ikilisi Dünya Kupası öncesinde de birlikte oynaması Fenerbahçe'de harika olurdu bizim için. Ancak Merih'in orada kazandığı parayı düşündüğümüzde ben Fenerbahçe'ye şu aşamada geleceğini sanmıyorum. O yüzden de zaten diğer isimleri de direkt geçtim. Çünkü esas konuşulan isim Skriniar. 10 milyon euro bonservise anlaştığı söyleniyor Fenerbahçe'nin, yıllık 8 milyon eurodan da yani maaş verileceği konuşuluyor. Sezon sonu oyuncu biraz düştüğü için geçen videoda kalsın dediğimde tepki çekmiştim ama Ali Koç kendi ağzıyla zaten Skriniar seviyesinde oyuncu getireceğiz derken Skriniar'ı getireceğini söylemişti. Dolayısıyla ben Skriniar transferini kesin olarak bekliyorum. Mourinho da zaten olmazsa olmazım demiş. Skriniar dışında da Carlos eğer takımda kalacaksa ben başka transfer beklemiyorum. Zaten gereksiz olur, fazla olur. Çünkü dediğim gibi Mert Müldür de aynı şekilde Amrabat kalırsa Amrabat da oynar. Oosterwolde de üçlü savunmada stoper olarak oynayabiliyor. Sol bekte ismi geçen çok fazla isim yok. Bir tek Ferdi Kadıoğlu var. Dediğim gibi iki taraf için de mantıklı olabilir, mantıksız da olabilir. Ama ben şu anda Ferdi için çok mantıklı görmüyorum. Brighton'da çünkü sağlamsa oynayacaktır zaten. Sağ bekte ise iki tane yaşlı isim çıktı. Yani Lucas Vazquez ve Kyle Walker çıktı ama zaten ben bu videoyu çekerken Walker'ın Burnley ile anlaştığı ortaya çıkmıştı ve Fenerbahçe'yi reddetmişti. Vazquez ise gelirse ancak kanat bek yedeği olur. Yani dörtlünün sağında bence zaten olmaz. Normal şartlarda diğer tarafta da ancak yedek olur. O yüzden çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle bir acayip kaptan, lider ruhlu bir adam da değil çünkü. Onun haricinde sağ bek ve sağ stoper gibi Mukiele'yi gördüm. Burada Diego Carlos'tan eğer çıkılabilirse ben Mukiele'yi mantıklı bulabilirim. Ya da aynı şekilde Mimovic'ten çıkılırsa ve başka bir mevkide 2003'lü veya daha genç oyuncu düşünülürse o zaman Mukiele bence sağ stoper olarak da sağ bek olarak da gerçekten iyi bir iş yapabilir. İyi bir transfer olur diye düşünüyorum. Orta saha en çok isim çıkan yerlerden bir tanesi çünkü Fred'in yanına bir oyuncu bakılıyor ama buradaki oyuncu 6 numara değil, direkt 6-8 gibi oynayan bir oyuncu. Özellikle üçlü savunmada çünkü çok 6 numaraya da ihtiyacınız yok. Douglas Luiz ismi var. Yıllık 5 milyon euro maaşı var. Geçen yıl 50 milyona transfer olmuştu Juventus'a. Çok fazla oynamadı Juventus'ta ama o transfer birazcık şaibeliydi. Çünkü Aston Villa'ya da 40 milyonluk bir oyuncu vermişlerdi. Ben burada ancak kiralık bir transfer olur diye düşünüyorum ya da hani 30'un altına çok kolay bırakılmayabilir Douglas Luiz. Sonuçta iyi bir oyuncu. O yüzden şu aşamada çok gerçekçi bulmuyorum. Milinkovic Savic de 24,5 milyon euro maaşı var Suudi Arabistan'da. O yüzden onu da direkt geçiyorum. Xhaka ismi vardı. Ağır ve yaşlı bir oyuncu. Amrabat'tan daha iyi ama birazcık daha farklı bir profil gerekiyor bence o tarafta ve Bissouma o anlamda bence öne çıkan isimlerden bir tanesi. Oyuncunun eksilerinden biri Afrika Kupası olması. Çünkü fil dişi sahilli bir oyuncu ve Afrika Kupası'nda muhtemelen ilerleyeceklerdir. Şu anda bir yıllık sözleşmesi kaldı Tottenham'la. Tottenham da oyuncuyu elden çıkarmak istiyor ve yaklaşık 15 milyona çözülebilir diye konuşuluyor. Bence eğer Fenerbahçe 4-3-3 oynarsa muazzam bir tercih olur. O yüzden Bissouma benim en sıcak baktığım isimlerden bir tanesi. Onun dışında Thomas Partey çok fazla yazılıyor Fenerbahçe'ye ancak daha ben bu videoyu çekerken sabahında bir olayı çıktı Partey'nin. O yüzden ben şu anda hiç gidileceğini sanmıyorum. Yoksa 4-3-3'te özellikle 6 numaralı sistemde çok etkili olabileceğini düşünüyordum. Gaziantep'ten Kozlowski ismi var. Antep'te bile bence o kadar etkili değildi. O yüzden düşünmüyorum. Kislyak var. Genç bir oyuncu, 2003'lü. Mimovic giderse rotasyon olabilir ama ilk 11 oyuncusu olarak transfer edileceğini sanmıyorum. Bir diğer isimse Zambo Anguissa. O da çok iyi bir oyuncu ancak o da Afrika Kupası'nda oynayacak Kamerunlu olduğu için ve yaklaşık 20 milyon euro verilmesi gerekiyor ve yaşı Bissouma'dan biraz daha fazla. Burada Szymański'ye Napoli ilgisi olduğundan bahsetmiştim. Eğer ki Szymański ile bir takas şeklinde bir şey olursa müthiş olur bence. Çünkü Bissouma da dediğim gibi hem 4-3-3'te müthiş oynar hem de 3-4-3'te de Fred'in yanında çift pivottan biri olarak harika bir iş yapacaktır. Ancak benim Szymański'li takas formülünün olmadığı senaryoda fiyat performans tercihim Bissouma. Oyuncuya fil dişili dedim ama Malili karıştırdım ben de söylerken ve Malili olduğu için çok da fazla yukarı gideceğini sanmıyorum.
Afrika Kupası'nda. O yüzden maksimum 1-2 maç kaçırır kışın ve Fenerbahçe'de bir sıkıntısız bir şekilde Bissouma ile orta sahayı götürür diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik Bissouma'yı tercih ediyorum transfer olarak ama başka alternatif isimler çıkarsa gelecek videolarda yine değerlendiririz. Sol kanatta yine en çok isim çıkan mevkilerden bir tanesi, hatta belki de birincisi. İlk olarak Neymar ismi vardı. Tabii ki elendi. Zaten Santos da uzattı. Ben gelmesini hiç istemezdim. Çok sakat yani, kronik durumda. Kostic ismi var. Az önce bahsettiğim sol kanat bek için de olabilecek bir isim. Zaten Fenerbahçe'de oynamış bir oyuncu. Ancak turnuvada kötüydü ve bu çok iyi bir işaret değil ve sezonu da çok iyi bitirmemişti. Ancak turnuvada kötü olduğu için de Fenerbahçe daha kolay alabilir. Ben yaştan dolayı bonservisli bir şekilde Kostic'i almayı çok mantıklı bulmuyorum ama başka alternatif yoksa Fenerbahçe gidebilir. Oraya geliyorum. Yine El Hadji Malick Diouf iyi bir seçenek. Hatta daha iyi bir seçenek Kostic'ten ama 20'den aşağı bırakacaklarını sanmıyorum. Çünkü sol kanat beki şeklinde oynayabilecek bir oyuncu. Hatta 2003 sonrası doğumlu kontenjanı için de uygun ama Duran geldiyse, ki geldi diye konuşuyoruz şu anda, orada ekstradan bir oyuncu alacağını sanmıyorum Fenerbahçe'nin. Bazoumana Toure de yine 2003 sonrası oyuncu için düşünülebilirdi ancak şu anda Fenerbahçe'nin gideceğini sanmıyorum. Ancak alıp kiralanabilir ya da gelecek sezon için düşünülebilir. Orada çünkü genç kontenjanı artıyor olacak. Onun dışında Noah Lang ismi var. O da 25-30 milyon isteyeceklerdir. O yüzden çok gerçekçi bulmuyorum. Yine Coman'la Fenerbahçe'nin adı geçti. Yani Bayern'in 40 milyon euro istediği söyleniyor. Fenerbahçe kiralık olarak zorlayacaktır ama çok kolay değil bence. Aynı şekilde Heung-min Son ismi vardı. Son'un da Asya tarafındaki sponsorluklardan dolayı çok fazla bonservisi çıkıyordu. Fenerbahçe o yaşta bir oyuncuya bonservis o kadar vermemeli zaten. Yine Grealish Kulüpler Dünya Kupası'na götürülmemişti ancak oradan sonra Fenerbahçeli adı kesildi iyice. Yani hiçbir takımın adı geçmiyor şu anda. Ne olacak merakla beklediğim bir oyuncu. Rashford da United'dan ayrılacak ancak maaşı Türkiye için bence çok yüksek. Çünkü United'da aldığı maaştan daha fazlasını bile isteyebilir Rashford buraya gelirse. Trossard da ben videoyu çekerken yani o gün çıkan bir isimle. Sözleşmesi hala yenilenmedi. Arsenal Rodrigo'yu düşünüyor sol kanatta. O yüzden burada bir transfer olabilir. Buradaki en iyi isimlerden biri çünkü aynı zamanda sahte 9 da oynayabiliyor. Bir yıllık sözleşmesi kaldı ve 12-15 milyon arasında bence çözülebilir. Menajerini değiştirmiş sözleşme görüşmeleri için, eğer ki başaramazlarsa Fenerbahçe devreye girip bence Trossard'ı alabilir. Ancak Trossard'la ilgili ben Ali Koç'un söylediği Skriniar seviyesi oyuncu demem ve burada daha çok Skriniar seviyesi deyince hani birazcık Grealish, onun dışında Rashford, Coman gibi isimleri beklerim açıkçası. Ama buradaki söylediğim isimlerin hepsi çok zor gözüküyor. O yüzden Trossard'ı ben sol kanat olarak yazıyorum. Sol kanat bek tarafında ise Kostic'i mecbur bırakıyorum. Şu anda başka isim olmadığı için Malick Diouf dediğim gibi daha iyi bir tercih olur. Ancak öyle bir bonservise çıkmasına şu anda Fenerbahçe'nin gerek olmadığını düşünüyorum. Sağ tarafta Sancho, Asensio, Bakayoko gibi daha çılgın isimler var. Sancho için Fenerbahçe'nin bayağı ilgilendiği söyleniyordu ancak 5 büyüklükte kalmak istiyormuş oyuncu ve aslında gelse bu yaşta buraya getirmek gerçekten büyük iş olurdu ancak hani bonservisiyle, maaşıyla nereye çıkardı bilemiyorum açıkçası. Asensio için ise 15 milyon euro gibi bonservis konuşuluyor. Burada Paris Saint Germain ile Ali Koç'un ilişkilerinin iyi olduğunu biliyoruz. Oyuncuyu sağ kanat olarak yazdım ama 3-4-2-1'de Talisca ile birlikte 2-10 numara gibi de oynayabilirler. Bence Duran transferiyle birlikte net bir şekilde burada daha yaratıcı bir oyuncu da lazım. Az önce bahsettiğim sebeplerden ötürü. Dolayısıyla Asensio transferi burada mantıklı duruyor. Ancak İspanyol oyuncuların ben Süper Lig'de çok başarılı olamadığını düşündüğüm için de birazcık çekiniyorum. Ve İrfan Can Kahveci ile de benzer bir profiller.
İrfan Can Kahveci'yi hoca bu kadar kullanmıyorken Asensio'dan ne kadar faydalanılır ondan da emin değilim. Bakayoko'da ise sözleşmesinin bitecek olması bir avantaj ama 30 milyon euro değeri var ve 20 milyonu gelebilir gibi yazılmış. Ben 20 milyon olursa direkt alırım Bakayoko'yu. Ama solda da daha böyle kanat forvet gibi hızlı oyuncular düşünüldüğü için ben Bakayoko değil de Asensio tarzında bir profile gidileceğini düşünüyorum sağ tarafta ve bana Asensio şu anda daha mantıklı geliyor açıkçası. O yüzden de onu yazıyorum. Son olarak santrafor da en çok konuşulan mevkilerden bir tanesiydi tabii ki. Burada Vlahovic, Kang-in Lee, Gonçalo Ramos, Mitrovic, Moise Kean, Sörloth ve Evan Guessand gibi isimler geçti. Vlahovic'ten Juventus kesin çıkmak istiyor. Jonathan David'i transfer ettiler. Üstüne bir de Osimhen'i transfer etmek istiyorlar. Ama Vlahovic'in sağ dışı olayları bence çok da alınması gereken bir risk değil. Üstelik 20-25 milyonluk bonservisler verilip 8-10 milyonluk maaşlar verirseniz Vlahovic eğer burada kendini futbola vermezse büyük sıkıntı olur. Zaten Duran geliyorsa bence Vlahovic'e de çok fazla gerek yok. Kang-in Lee ise benim çok beğendiğim bir profil değil. Direkt geçiyorum. Sadece Paris Saint-Germain'le arası iyi diye bence yazıldığını düşünüyorum. Aynı şekilde Gonçalo Ramos da Paris Saint-Germain'li bir oyuncu diye yazılmıştır. Ancak kiralık olarak olabilir diye düşünüyorum. Çünkü yine çok yüksek bonservis de almıştı Paris. Mitrovic ismi vardı. Maaşının 24,5 milyon euro olduğunu söylemem lazım. Yine Milinkovic Savic gibi çok gerçekçi görmüyorum. Her yaz Türk takımlarıyla adı geçiyor ama çok zor yani Suudi Arabistan'dan bu oyuncuyu getirmek. Moise Kean de yedek için düşünülebilir ancak yine çok tuzlu olacaktır onun için. O yüzden yine kiralama dışında başka bir seçenek görmüyorum. Sörloth da yine Beşiktaş'la ismi geçiyordu. 30 milyonlar konuşuluyor ve oyuncu zaten yedek olmak istemediği için zaten ayrılmak istiyordu ve burada tekrardan Fenerbahçe'ye gelirse, yani Jhon Duran'ın yedeği olacaksa gelmesin bir manası yok. Son olarak Evan Guessand ise buradaki en enteresan isim bence. Çünkü hücum hattında her bölgede oynayabiliyor. Burada az önce Bissouma ile karıştırmıştım. Fil dişili oyuncu Evan Guessand ve o da Afrika Kupası'na gidecek muhtemelen. Avantajları fizik olarak çok iyi, müthiş dribling yapıyor ve önde prese de katkı sağlıyor ve Fenerbahçe'nin şu an aradığı her şey aslında bunlar. Çünkü gerçekten yavaşlamış bir takım vardı. Mourinho geçen yıl bunu söylemişti zaten. Yaş profil kombinasyonuyla burada benim en beğendiğim isim. Hem kanatta oynayabiliyor. Yani sol kanatta oynar, sağ kanatta oynar, santrafor da oynar. Ancak ne olursa olsun burada En-Nesyri'nin satışını beklemek gerekiyor ve En-Nesyri'nin satışı halinde benim buraya yazacağım ikinci santrafor kesinlikle Guessand olur. Ancak bütçe konusunda takip etmek gerekiyor. İyi para istiyorlar çünkü. Dediğim gibi Duran da ilk santrafor olarak geliyor. Genç oyuncu kontenjanında olacağı için bayağı iyi bir transfer ancak birazcık da tuzlu olduğunu söylemem gerek. Burada Nesyri satışıyla birlikte Duran, Guessand isimleri bir de daha fazla diğer konuşulan isimlerle birlikte daha genç, dinamik bir Fenerbahçe görebiliriz. Ancak dikkat edilmesi gereken burada maaş bütçesi olacak. Ayrıca Eylül'de bir seçim olacağı da resmi olarak açıklandı. O yüzden bu noktadan sonra bence transferlerin ikna işi de zorlaşacak ki yine ben bu videoyu çekmeden hemen önce Saint-Maximin olayı patlamıştı. Burada hem seçimin yaklaşacak olması hem Saint-Maximin gibi dünyada tanınan bir oyuncunun kulüple ilgili olumsuz bazı şeyler söylemiş olması yıldız isimleri getirirken oyuncuların bir tık geri adım atmasına yol açabilir. Bence Fenerbahçe önce büyük oranda satılacak oyuncuları belirleyip onları satmalı ki Nesyri ne olacak? Amrabat Szymański ikilisinden biri satılabilecek mi? Livakovic satılabilecek mi? Bunların hepsinin çözülmesi gerekiyor öncelikle. Futbolda biraz geç de olsa benim ilk videoyu yapmamdan sonra yönetim kısmını da değiştiler. Yani Ali Koç tamamen transferi aldı. Devin Özek'i koydu. Bir tane daha sportif direktör. İkisi birlikte çalışıyorlar. Mario Branco ile yolları ayrıldı. Acun Ilıcalı gitti. Belki de bu yüzden de daha böyle umut vadeden daha iyi profiller şu anda karşımıza çıkıyor. Ancak Temmuz'a kadar hala transfer gelmemesi ve sözleşmesi bitenler harici giden bir oyuncu olmaması da taraftarı endişelendiriyor. Üstüne bir de seçimin eklenmesi dediğim gibi iyice buradaki stres katsayısını arttıracaktır. Fenerbahçe ilk resmi maçına 5-6 Ağustos'ta çıkacak ve o zamana kadar en azından kanatların çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Sizce ismi geçen ya da geçmeyen isimlerden hangilerini Fenerbahçe hangi mevkilere transfer etmeli? Aşağıda yazarsınız. Burada ilk videoda kimlerin gitmesi gerektiğini ve nerelere transfer yapılması gerektiğini detaylı olarak konuşmuştuk. O videoda görüşmek üzere.